Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel azizül hakim. Sadakallahul azim. Övgü, hamd ve şükür alemlerin Rabbi olan, her şeyden münezzeh, şanı yüce, yüceler yücesi Allah'a mahsustur. Ona daima hamdolsun, şükürler olsun. Sadete geleyim. Cenab-ı Allah'ın şanı yüce Kur'an-ı Kerim kitabımızda verdiği emir ve yasaklar vardır. Şeriat deyince adaleti temsil eder. Duyduğuma göre Boğaziçi'nde Nurettin Yıldız diye bir hoca 6 yaşındaki kız çocuğunla evlenilir diye söylemiş. Bu caiz değildir. Ve Cenab-ı Allah böyle bir şeyde istemez, karşıdır. Ayetler vardır. Tasdik edici ayetler vardır. Kur'an-ı Kerim kitabımızı okumanızı tavsiye ederim. Ve Kur'an-ı Kerim kitabımızda Cenab-ı Allah her bir konuda öğüt vermiştir, bilgi vermiştir, ilim vermiştir. Cenab-ı Allah diyor ki daha diyor kendini tanımadan, yani ergenliğe gelmeden bir kız çocuğunla evlendirilmez. Ancak Nurettin Yıldız artık hoca değil, ahir zaman şeyhlerinden kendisi. Kim profesör ünvanını verdi bilemem ama Rabbimize iftira atıyor. Gerçek, hakiki Müslümanlara iftira atıyor. Burada suçlu kim de bana sorarsanız, suçlu Nurettin Yıldız'dır. Hiç Kur'an-ı Kerim kitabımızı doğru dürüst okumamıştır ve aklına geleni söylemiştir. Zaten Kur'an-ı Kerim kitabımızı, Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını dini bilgisi, ilmi olmayan tefsir, yani açıklama doğru dürüst yapamaz ve ahir zaman insanlarının da dini bilgisi olmadığından dolayı birçok yerde küçük duruma düşüyor, musibetler buluyorlar, ancak akıllanmıyorlar. Ve üniversiteler haklı. Vicdanen isyan etmişler. İsyanlarında da doğrudur, haklıdır. Ancak şeriat böyle bir duruma izin vermez. Teşekkür ederim. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar, Allah'a emanet olun.